Bu yasayı kesinlikle Avrupa'da bile yok. Hangi yasa ya? Kadın hakları. Kadın hakları. Kadın hakları, Kadın hakları, hakları. ne yapmışsa neyin rahatsız Kardeşim, ediyor? Kardeşim bak şimdi kadınıma bir tokat atamıyorum. Niye? Kızına bir şey söylemiyorum. E, e, bir insan hakkı aykırı değil mi? Hayır, hayır. Böyle peki, yasa yap. Senin seni yenge hanım, bir dakika. Yenge hanım sana bir tokat atabiliyor bana Bir dakika. Yenge hanım sana bir tokat atabiliyor mu? Yok. E, peki sen niye yenge hanıma tokat ha, atacaksın? Haksız olduğu zaman benim ailemdir. Onu serbest edebilirim. Kızını serbest edebilirim. Bacımı terbiye, terbiye etmek ayrı, Şu dayak anda, atmak anda, ayrı. Sayın Milletvekili, Sayın Milletvekili, Sayın Milletvekili. Sayın Milletvekili. Ya abi sen derdin ne? Derdim bu doğru? yasayı engelleyin. Ne yasası abi? Kadın hakların yasası. Abi senin kadın dediğin yengem, senin eşin değil mi? Evet eşin. Senin hayat mi? arkadaşın değil evet, evet. mi? Evet. Senin hangi haklara evet. sahip olman gerekiyor? Onda o haklara sahip olması dinen insanen doğru bir şey değil mi? Ya doğrudur ama Ee doğru dinimize yapmadan. Ya bak şimdi sen, ben sana anlayabilince yani, kalk, seni anlayabilince şey söyledim. Yani geliyorum. Yani biz kalkıp sen diyorduk efendim ben e, e, terbiye etmek. Terbiye etmek ayrı, dayak atmak ayrı. Evet. Şiddet uygulama evet. ayrıdır. Evet. E kadının da size bizi terbiye etme hakkı var. Benim eşimin de beni terbiye Baş etme Allah, hakkı var. Nasıl kadın Benim, nasıl kocasını terbiye ediyor? Ya, ya abi